Bugün ıslak kek yapıyoruz. Islak keke dört yüz elli gram un, üç yüz gram sıvı yağ, üç yüz gram süt, dört yüz gram şeker, dört adet yumurta, otuz gram kabartma tozu ve kırk gram kakao giriyor. Ee, şerbeti için iki yüz gram süt, iki yüz gram çikolata, iki yüz gram şeker, beş yüz gram da su. Yapma aşamasında önce yumurtalarımızı koyuyoruz. Daha sonra şekerimizi, ondan sonra sıvı yağ ve sütümüzü ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Burada kekimiz ne kadar güzel kabarırsa o kadar güzel çıkmasını sağlar. Unumuzu ilave ediyoruz. Kakao ve kabartma tozu. Bir kekin ne kadar güzel kabartırsak, ne kadar iyi olursa o kadar güzel çıkar. Başlattım. Önceden yağlamış olduğumuz ıslak kek kalıbımıza harcımızı döküyoruz. Evet, kekimizi bu şekilde vuruyoruz. Kabarcıkların oturması, kekin yerine oturması için önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına yirmi beş dakika veriyoruz. Şerbeti için sütümüzü döküyoruz. Daha sonra şekerimizi, çikolatamızı ve suyumuzu ilave ediyoruz. Ocakta kaynatmaya alıyoruz bu şekilde. Evet, kekimiz şu anda çıktı. Kekimiz şu anda çıktı. Ters çeviriyoruz. Kekimizi şerbetliyoruz. Biz bu şekilde servis ettik. Siz biraz daha beklersiniz, daha iyi şerbetin içini çekecektir. Şimdiden herkese afiyet olsun.